Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve Hay Day çiftliğime hoş geldiniz. 328 level olmuştum en son ve level atlamama daha çok var. Ve bu videomuzda buğday hasadı yapacağım. Sonra derbide son bir görevim kalmıştı. Maden malzemesi çıkartacağım. Maden görevi için. Daha sonra etkinlik vardı. Etkinlikte kaç puanla bitirmişim, kaçıncı sırada bitirmişim. Ona bakacağım. Sıralaması görünüyorsa. Sonra dolan makinaları tekrardan dolduracağım. Bu şekilde ortaya karışık bir video olacak. Video izliyor. Şu an içinde olduğum için video izlemeyeceğim. İlk önce hasadımızı yapalım. Günün etkinliği çok berbat. Bu yüzden gazeteye satabilirim hasat ettiklerimi. Ziyaretçiler bahçe satışı yapıyorlar. Ağılımı da yükselteceğim. Malzemeler toplayarak, yani buğdaydan gelir şu anda. Evcil hayvanlarımı falan uyandırmıştım. Az önce hesapladım. 91 tane malzeme eksikti. Sanırım 90 kaldı herhalde. Aynen 74 91 mi hala? Birazdan tekrardan hesaplarım. Şu Greg bunu istiyor. 3 tanesi 1050'ymiş. Sen bunu istiyorsun. Bir dakika beklesen. Önce şu malzemelerimizi çıkaralım. Dökümcüleri çalıştıralım. Akın uyudu. Bu yüzden <laughs> tek kendim yapacağım videoyu. Bayağı bir yorucu geçiyor günler. Dedim bir video yapayım, kendime geleyim. Sizlerle konuşmak bana iyi geliyor. O da bugün geç uyudu. 1.56, 1.30 gibi falan uyudu. Normalde 11.30-12 gibi uyuyor. 64 oldu. Elmas gelmiyor. TNT'den vuralım. Kazma sallayalım birkaç tur. Yine gelmedi. Geldi. Şu anda derbimizi de tamamlamış olduk. Bu derbi normal derbiydi. Derbide uzun zamandır bana izin belgesi gelmiyordu. 2 tane izin belgesi, 2 tane de genişletme puzzle geldi. Şuradaki zor görevleri de sileyim. Arkadaşlara kolaylık olsun. Bulmaca parçası izin belgesi geldi. Birer tane burada var. Bir tane de burada var. Şunlar da malzemeler oluyor. Yani yükseltme malzemeleri.
48 saat istiyor Ernest'ten. Bu da %58 saatliğine daha fazla ne diyor? Yem tezgahı 8 saatliğine %50 daha hızlı oluyormuş. Değerlendirilebilir aslında. Farm Pass'ımız bitiyor. Bugün Farm Pass'ta şey var, etkinlik vardı. 2 kat mı 3 kat mı? 3 kat ek hesaplarda bitirmeye çalıştım. Ne çabuk geldin. Gitmesiyle gelmesi bir oldu bunun. Kalas geldi. Bonus olarak 2 tane tapu geldi. Şunları da yardıma açalım. Kesilecek varmış. Şuraya tilki sıkıştı. Çıkmıyor. 2 tane mi ne var orada görünüyor. Bir tane de burada varmış. Ya bir gidin. Tavuklarımı çalacaksınız. Ne yapacaksınız? Yapın <laughs> ne yapacaksanız. Hep orada duruyorlar. Şimdi şu yem makinesini de çalıştıralım. YouTube'dan gelen yorumları düşündüm şu anda. Genellikle ID'mi soruyorlar. ID'mi burada göstereyim. P, P, C, L, P, P, L, L, J. ID'm bu şekilde. Zaten yorum yazanlara da söylüyorum. Ona rağmen tekrardan <laughs> soruyorlar. Ekleyebilirsiniz tabii ki de. Ekmeklerimiz olmuş. Şunu ben 250-300 yapıp 89 tane ağıl malzemesine takas yapmak istiyorum. Alan olursa tabii ki de. 59 olmuş. 28. Şunu da tamamladık. Burası ne durumda? Peynir istiyorlar. Peynir konusunda hep peynir olanlar, şunu bir şey yapalım. Sen bir 50 ol, hatta fazlasıyla ekledim. Tereyağı ve peynir, tereyağı ve peynirde eksiğim var benim. Süt. Rost var mı? Ya şeylerde, güçlendirici depomda rost yok. Olsaydı çalıştırırdım. 3 saatlik ücretsiz varmış. Buradan ne isteyelim? Şu biber dolması isteyelim.
Bugün limit almadım diye hatırlıyorum. Eğer limit almadıysam galiba şey yapabilirim. Ağılımı da yükseltebilirim. Çivi geldi. Diğer malzemeleri söylemek istemiyorum. Benim için önemli olan şu anda malzemeler, ağıl ve ambar malzemeleri, balta ve maden malzemelerini söylemek istemiyorum. Tekrardan hesaplayalım. 93, 3 daha 96 artı 75, 85, 95, 96. Şuraya 21 ekleyelim. 31, 41, 51, 61, 71, 81, 91. Aa, çok fazla. Çok zor. <laughs> Bugün bu yükselmez. Şu şişko geldi. Seni de yapalım. Ya salı günü biz hastanede randevum vardı. 3.30 gibi, 4.30 gibi de işimiz bitti. Bir saat falan sürdü işte. Eve dönürken kaza yaptık. <laughs> Araba kullanılmaz halde ama bizde hamdolsun çok öyle bir şey olmadı. Dün onun psikolojisini yaşadım. Derbi falan. Sonra şu etkinliği yapamadım. Yani akşam üzeri tamamlayabildim diyebilirim. Çoğu iki gün ben şey yapmadım. Bunu uğraşamadım. Son anda yüksek puanlı görevler geldi. 12.820 ile kapattım. Ve sıralamada da 50 olmuşum. Bir tane izin belgesi geldi. Kaza şu şekilde oldu. Otoban yolunda gidiyorduk. Yani normal hızda gidiyorduk. 90-100 ile. Sonra bütün arabalar bir anda kornaya bastı. Yani neredeyse trafik o an kilitlendi gibi oldu. Arkamızda koca koca taşıma kamyonları var. Bizim de herkes gaza bastığı için bizim araba o an kilitlendi. Direksiyon kilitlendi ve kaymaya başladı. Akın'a böyle sıkıca sarıldım. Ay çok kötüydü. <laughs> Şu an gülerek anlatıyorum ama sebebi ise çok şükür bize bir şey olmadı. Araba gitti ama yapacak bir şey yok. Araba kilitlenince yani eşim direksiyonunu yine de yönetmeye çalıştı ama araba bir oraya bir buraya takla atacak gibi oldu. Ondan sonra orta lefruza böyle bir çakıldı, arabanın önü havaya kalktı. Kafamı bir çevirdim, arkada koca koca kamyonlar frene basmışlar ama yine onlar da biraz kayıyordu. Böyle tam arabaya yaklaşmak üzereyken durdular.
Yani ölüm o kadar çok yakın demek istediğim. Allah kimsenin başına getirmesin. Yani düşmanın başına bile gelmesin diye. Hani dua ederiz ya, düşmanımızın başına bile vermesin Rabbim diye. Çok şükür biz iyiyiz. O yüzden oyuna biraz ara vermiştim. Etkinliği falan da yapamadım. Dedim bir video çekeyim belki iyi gelir diye. Hala o an gözümün önünde. İster istemez o anı yaşıyorsun. Biz nerede kalmıştık? Ağılımızı yükseltecektik. Bugün biraz zor gibi. Seni silelim. Ya çok kötü bu şey. Hiç haz etmiyorum kamyon siparişinden. Çok düşük puanlar ve çok fazla ürün istemeye başladılar. Yani sistemle oynuyorlar mı? Bende mi böyle? Herkeste mi böyle? Bilmiyorum. Çok ürün istiyor, az XP veriyor. 1000, 2000. 2000 zor yani. Kurabiye buldum burada. Peynir lazımdı. Peynir de bulduk. Leveli düşük olduğu için üretim yapmış ve satmış. Yani bu şekilde para kazanılıyor. Yani levelimiz düşükse ve makine almaya ihtiyacımız varsa ürettiklerimizi satıyoruz. Sürekli hasat ediyoruz. Ben sürekli havuç hasat ederdim. Sarımsak hasat ederdim. O an hangi şey açıksa yarım saate bir oyuna girerdim. Böyle para kasarak. Yani ben hiçbir şekilde şey yapmadım. Levelim atladığımda herhangi bir malzeme gelmiş, malzeme dememişim. Makine geldiyse o makineyi anında almaya çalıştım. Ama ben oyuna çok fazla vakit geçiriyordum. Koronavirüs zamanıydı. Korona zamanında. Pandemi. Evet, 2020'de. 2019-2020. Sana bir bakalım. Şey istemeyecek galiba. O zaman biz burayı kullanacağım. Ekran karardı şu anda. Güneş modunda mı acaba? Yani gün ışığı modunda. Şu an odaya güneş vuruyor biraz. Güneş vurduğunda ekranda kararıyor. Hani göze hitap etmek için. Şundan biraz sattım. Şundan da sattık. Bakalım burada karanlık mı? Hayır. Oradan kısılmamış. Otomatik değil orası. Bant geldi. Çivi geldi. Vida geldi pardon. Ve ahşap levha geldi.
Burada ne durumdayız? 684.000 toplamışım. 3 milyon 215 gerekiyor. 329 elmasda, 329'da bir tarla ve 20 elmas gelecek. Buranın açılmasına bir gün kalmış. Kaç çekiyor ki bu ay? 30-31 Ocak çekiyormuş. Ocak 31 çekiyor. Deniz abla yardım açtı. Bakalım nerede? Teknede değil. Teknede değilse nerede senin yardımın? Arı çiçekleridir. <laughs> Arı çiçekleri de değil. Ha, buldum. Sincaplardaymış. Biz makinalarımızı dolduracaktık. Burası karışık. 25'miş. Şunu ben bir 30 yapayım. Hatta 9 tane ekledim bütün gözlere. Gözleri doldurduk. Reçel. Ya tam Akın uyuduğunda dışarıdan ses geliyor. Deliriyorum. Yani çocuk uyumazken ses yok. Çocuk uyuduğunda ses geliyor. Şurası 40 oldu. Bu da 40 olsun. Burası. Şunlar aç kalmışlar. Sizi aç bıraktım ben. <laughs> Hakkınızı helal edin küçük bebekler. Patiler. Patili hayvanlar. Şu kedicikleri uyandıralım. Hayır. Ambarımız doldu. Ya bir insan psikopat gibi sürekli hasat yapar mı? Yapıyorum işte bu hasadı. Sıkılmadan. Her gün oyuna girdiğimde şu buğday hasadı olmazsa olmaz. Mahallecek yapıyoruz biz buğday hasadını. <laughs> Malzeme kasması için. Akşamları Sadoş abla işten geliyor. Nilüfer abla da haftada bir gün çalışıyor. Nilüfer ablanın tarlasında her şey ekili olduğu için Onu buğday hasadı yaparken göremiyoruz. Daha çok tezgahdan gelip <laughs> buğdayları alıyor. <laughs> Sonra da balya yapıyor. Sonra Şeyma yapıyor buğday hasadı. Erhan yapıyor, Memo yapıyor, Emre. Emre geçen buğday hasadı yapmış. Bir sürü maden malzemesi topladım yazmıştı. Zehra abla. Zehra abla mahallemize yeni geldi. Geçen hafta gelmişti. Maşallah çok aktif. Bu da aynı şekilde zeytin ekmiş. Sonra buraya da portakal mı bunlar? Makinaları böyle dizmiş. Farklı bir şey de dizmiş. Burada ağaçlar. Her ağaçtan var. Yani tarlayı nasıl açtın abla sen? Bu esnada mahallemizdeki çiftliklere de bir bakalım. Ne kadar var? Bir dakika var. Sonra Abdullah abi tarlaları bu şekilde koymuş. Renkli ağaçlardan almış oraya. Ev yapmış. Şirinler Köyü. Hepsini mi açmış? Vay be. Gayet güzel. Yani makineler çalışmıyor. Biraz yoğun galiba. Nilüfer abla. <laughs> Nilüfer abla videomu her zaman izliyor. Abla dediğim gibi sen karışık. Soğan ekmişsin, domates ekmişsin, susam ekmişsin. Yani normal bir çiftçi gibi her şey var. Sadoş abla akşamları bayağı bir hasat yapıyor. Sadoş ablanın damadı İbrahim abi de aynı şekilde. Essem de yapıyor. Fatma yani. Erhan yapıyor. Memo yapıyor. Deniz abla. Deniz abla da yapıyor diye biliyorum aynen. Kömür alalım bari. Ya buğday hasadı yapmak istiyorsanız, oyunda buğday yapmaya aşıksanız mahallemize gelebilirsiniz. Ben zaten buğday hasadı yapıyorum. Ambarımız doldu. Ben burayı yükseltemeyeceğim. Bir tane cıvata bulmuşuz. Tekrardan kontrol edelim. 232 4 69'dan 3 6. 64 tane bant lazım. 2 tane cıvata lazım. Ve 75, 85, 95, 21 adet de 87 tane malzeme lazım. Okey. Ek hesaba gidip alalım ama bugün limit aldım mı? Şansımı almamışım.
Dışarıda şey yapıyorlar. Sitenin su borusu patlamıştı. Onu beton dökmüşlerdi birkaç gün önce. O kurudu. Sonra üzerine tahta falan getirdi birisi az önce. Onu öyle bir şey yapacaklar. Sen ne istiyorsun? Hep bunlardan mı isteyeceksiniz? Yani yardımcı Sale ama hiç de yardımcı olmuyorsun bize. Ben buraya ne ekeyim? Vadi de yok. Kendi kafama göre takılacağım. O zaman buraya brokoli ekelim. Daha sonra yani burası da tamam. Brokoli 1 saat 19 dakikada oluyor. Susam ekeceğim biraz. Fazlalıkları gazeteye satarız. Ben de videodan sonra ev işleri yapmaya devam edeyim. Yemek yapacağım. Ev işleri yapacağım. Klasik ev hanımı. Yani bir bayanın evde yapması gerekenler. Bitmiyor ev işlerimiz bizim. Sonra şöyle birazcık lahana ekleyelim. Bak yine bundan istedi. Deniz abla tekrardan yardım açtı. Nur Hanım geldi. Ben şimdi ek hesabıma gideceğim. Malzemeleri almak istiyorum. Eksik olanları. Şu ağıl 4'e bir gidelim. Burada vardır. Malzeme de kalmadı. Şimdi iki tane cıvatamızı şöyle satalım. Sonra 21 tane kalas lazım. 87 ediyor şimdi. Ben bunu 89'a tamamlayacağım. 2 1 daha 3 13 etti. 13, 19, 29, 39, 49, 59, 69 ve 89. Ağıl 4. Büyük hesabım ekleme ekliymiş. Gelmişken Greg'am ne zaman istersin Uğur'am? Aynen Greg ne güzel her gün veriyor. Diğeri ise yani bir gün sonra bekle diyordu Gordon Ramsay. İyi ki de gittin. Yani sürekli sürekli ödül olacak. Greg ne güzel hepsini yani her gün her gün toplamaya gerek yok. Bir kere de gir ve hepsini al. Mis. Hayday'ın kendi sayfasında Facebook'ta şey vardı. Bu yılan dekorunu nereye koyacağınızı yazın.
5 kişiye mi hediye edeceklermiş. Yani en güzel yere koyacaklar. Bazıları kasabaya demiş. Bazıları dekor ettiğim tasarımın ortasına falan böyle yorumlar vardı. Benim şu an aklımda bir şey olmadığı için bir yorum yazmadım. Yorum yazsam ne yazardım? Bilmedim şu anda. Eğer siz de nereye koymak istediğinizi yazarsanız belki yardımcı olurlar. Hani belki size gelir. Yani sadece Facebook üzerinden yapmışlar onu. Facebook aynen. Neden YouTube üzerinden de yapmıyorsunuz? Facebook kullanmayan çok oyuncu var diye sorarlar adama. Şimdi biz şuradan malzemelerimizi alalım ve ağılımızı 13.950 mi olacak? Bir sonraki 14.000. Şuradan alalım. Aa, daha fazla alamazsın dedi. Eksik mi aldım? Aa, tamam almış. Çok güzel olmuş hatta. Bayağı güzel <laughs> olmuş. Çok güzel oldu burası. Ha, 13.900'e yükselteceğim. Ekran resmi alsana. Tekrardan alamam. Hakan abi sulayayım mı? Yani Hakan'ın abi sulanabilir. Benden küçük ama öyle şeyi yok onun. Derbide de değil. Sadece oyunun oynuyor. Mesaj falan da yazmaz. Kendi kendine takılıyor <laughs> Hakan. Şimdi biz ağırlığımızı yükselteceğiz. Kaç olmuş burası? 89. Fazla dizmişim oraya. Ağırlığımız 13.900. Şaşırdım. 87 tane çık. 64, 2, 21. 87 yaptı hesaplayıcı. Yanlış mı hesaplamışım? Yanlış fazla mı sattım? Neyse sonra alırım onu. Ağırlığımızı yükselttik. 13.950, ondan sonrası 14.000, sonra 15.000'e doğru devam edecek böyle. İçeriğimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediğiniz için. Bir saniye. Buraya kadar izleyip de tokmak ihtiyacınız varsa tapu ve tokmak 49'a 40 vereceğim. Yorumlarda şuraya kadar izledim, tapu ve tokmak almak istiyorum derseniz hani yazan oyuncuya tokmak ve tapu hediye edeceğim. Çünkü fazla var bende. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese keyifli seyirler diliyorum.